Ne zaman dara düşsem Halkbank imdada yetişti. Makine gerekti, tesis kredisi aldım. Ham madde gerekti, işletme kredisinden yararlandım. Hepsi de çok uygun şartlarla. Yine küçük bir darlığım var. İskonto kredisi isteyeceğim.
Çalışana, üretene kaynak. Halkbank.
Yeni Günaydın'dan Anadolu liseleri ve özel okulların giriş sınavlarına hazırlanan öğrencilere büyük hizmet. Her hafta ders ve test kitapçığı bedava. Yarın mutlaka Yeni Günaydın alın. Yeni Günaydın sadece beş bin lira.
Nereye koyacağınızı bilemediğiniz bu boş deterjan kutularından artık kurtuluyorsunuz. İşte benim favorim Persil Supra Eko Paket. Eko paketi boş deterjan kutunuza koyun, kesin ve kullanın. Birinci etkisiyle inatçı lekeleri, ikinci etkisiyle kireçten kaynaklanan grileşmeyi yok eden Persil Supra, bütçenizi de korusun. Eko paketle Persil Supra'nız da dolu kalsın, cüzdanınız da. Tamam mı?
Persil Supra Eko Paket, ekonomik temizlik garantisi.
Spor, taraftarın sesi Delikanlı Spor Gazetesi.
Ne gibi? Bomba gibi. Biz spor okuruz. Bizde numara yok.
Spor on iki değil, tam on altı sayfa.
Oo, güzel bir düğün hediyesi.
Sevgilim, gömleğimi renklilerle mi yıkadın?
Hayır.
Annemin yıkadıkları makineden beyaz çıkardı.
Öf, annesi. Ayşe, doksan derecede deterjanlıyorum. Başka ne yapayım? Yeni Ace'yi kullan. Ne? Otomatik makinede mi? Bu yeni Ace. Otomatikte de güvenli. Üstelik üç adımda kolayca. Bak. Önce kısa programda makine su alırken sadece Ace. Durulama, sıkma bitene kadar bekle. Deterjan en sonra.
Hey! Bunları annemden çok daha iyi beyazlatmışsın. <laughs> Aa, merhaba anne.
Bembeyaz beyazlar için önce yeni Ace. Ace, lekelere düşman, çamaşıra dost.
Yeni Günaydın'dan Anadolu liseleri ve özel okulların giriş sınavlarına hazırlanan öğrencilere büyük hizmet. Her hafta ders ve test kitapçığı bedava. Yarın mutlaka Yeni Günaydın alın. Yeni Günaydın sadece beş bin lira.
Hürriyetten bütçenize büyük katkı. Hürriyet sadece bir günde yepyeni bir kart, altın kart veriyor. Gıdadan giyime, seyahatten eğitime, eğlenceden sağlığa, bütün ihtiyaçlarınızda kullanın. Yazmadan, imzalamadan. Cebinizde altın kart, aile bütçeniz rahat.
Kupon kesmeden, hiç beklemeden Hürriyet Altın Kart bütçenize bir günde milyonlarca liralık katkı sağlıyor.
Yarın salı, Hürriyet herkese altın kart veriyor. Yarın mutlaka ama mutlaka Hürriyet alın, Hürriyet farkını görün.